Abla. Canım benim. Üşüdü herhalde. Abla. Hah, gelebildiniz sonunda.
Hiç üstümüze gelme abla, keyfimizden gecikmedik.
Ablam nasıl? Uyuyor mu hala?
İlaç aldı, uyuyor. Ama çok kötüydü bugün. Babayla çok korktuk vallahi.
Uyanınca kendine gelir, merak etme.
Ben bir babaya bakacağım.
Ne oldu Gülben? Söyle.
Bunun hocası var ya, hani beni kurtaran.
Ne oldu? Buraya mı geldi? Bir şey mi dedi? Söyle. Ne oldu?
Hayır, hayır, hayır. Ee, ablamla o, onun... Yani onlar eskiden tanışıyorlarmış. Ya, sen biliyor muydun? Bilmiyordun değil mi?
Aynı okula gitmişler. Ne olmuş?
Sen hep diyordun ya, sevmekten korkma, sevmek dünyanın en güzel şeyi. Keşke ablam da sevmeyi bilseydi, o zaman mutlu olmak için bir şansı olur diyordun yani.
Ee,
Ablamın mutlu olmak için bir şansı vardır belki. Naci'yle.
o iş öyle değil Gülben. Hem sen kendin demedin mi adam evliymiş diye?
Yok hayır değilmiş, yanlış anlamışım ben, evli falan değil. Ee, Han belki ablam için geri dönmüştür. Olamaz mı?
Öyle olsa bile iyi gelmiyor işte. O gün de gördün. Kendini kaybetti. Krizler geçirdi.
Onun yüzünden geçirmiyordur belki o krizleri. Annem yüzündendir belki.